Evet arkadaşlar, e, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Hamza Bora Kocaoğlu falan filan bilmem ne vesaire. Bu kısa videoda size iki özel delme açılarına sahip ve birbirine doğru yaklaşan kruvazörle alakalı çatışma taktiklerinden bahsedeceğim. İki geminin de sonunda birbirinin yakınından geçecek. Bu zaten baştan belli çünkü iki gemi de yan yana gelene kadar birbirini öldürme yeteneğine sahip değil bu can puanlarında. Bu sebepten iki gemi de büyük ihtimalle birbirinin köşklerini vurmaya kolluyor. Gördüğünüz üzere düşman gemisi arka taretini de kullanmak için bizim mermi doldurmamızı bekledi. Arka taretiyle de ateş etti az önce. Ve şimdi burnuyla geliyor. Biz yan yana geçeceğiz illa. Ama geçtikten sonra ateş edeceğiz. Taretleri gemi sağımızdan geçeceği için sol arkamıza kilitliyoruz. Ve şu andan itibaren düşünmemiz gereken tek şey düşmanın yanından geçerken hasar almamak. Geçtikten sonra düşman eğer bize ateş edemediyse ateş etmek için gemisini sağa doğru kıracaktır. Çünkü taretlerinin hızı tek başına yeterli değil. Bu da bizim özel delme açılarına sahip olduğumuz için daha kolay bir şekilde düşmana köşk atmamızı sağlayacaktır. Döndükten sonra düşmanın köşkünü o daha bize ateş edemeden avlayabiliriz. Düşman gemisi tamam, tamamıyla ölmese bile ciddi derecede can puanı kaybedecektir. Ve bu kaybı telafi etmek için yine dönmeye devam edecek ve ateş edecek.